Merhaba arkadaşlar, sizinle bugün Minecraft serimize devam ediyoruz.
Teklif edemiyorum.
Ben şöyle bir şey aldım yani, ne diyeyim?
Neyi halledeceğim?
Buraları lav yapalım bence yani. Öyle bir karar aldım. Düşündüm düşündüm, o bir gün içinde ben videoda ne yapayım? Ben bir şey yapayım dedim.
Temizlik anne, bir şey değil.
Sonra
Ne temizliği, dün Akın, bugün sen.
oğlum bizim şeyimiz var mı?
Ne olur bize sen karışma.
Vardır yani.
Cennet perdeleri sök.
Varıyor. Heh, varmış. Tamam. Biz bununla
Cennet gel gel gel. Gel Cennet.
şurada kazmayı alacağız da. Şöyle gideceğiz yani. Ne? Burada da var mı? Ama orada da bu olmuş. Lan bu ne?
Saadet ne arıyorsun söyler
Bu ne bu ne? Bu ne bu ne? Ay. Aa, böyle bir şey yaptım. Bu ne? Abi elmas. Elmas. Altında başka var mı? Bakalım. Yok yok. Altında. Neyse alalım bunu.
Şimdi kendi adıma çok üzülmekle beraber ölmüş ol.
Aa, neden böyle oldu ki şimdi?
Çok can sıkıcı bir şey.
Neyse. Devam edelim, belki başka şeyler daha çıkar.
Senin adına çok seviniyorum. Çünkü biliyorum ki
Şöyle gidelim. Allah, yanlış yere kazdı. Amanın baka giriyor. Allah, yanlış yere kazıyoruz. Aa, burayı kazmayacağız. Yanlış yere kazıyoruz.
sen bunların intikamını alırsın. Çok öpüyorum seni.
Lan!
Kendine çok çok iyi bak.
Birisi mi var?
Çünkü insanın ne zaman öleceği hiç belli olmuyor.
Lan! Birisi mi var? Ama portalın arkasından birisi mi bak? Kılıcımı çekeyim. Çekeyim çekeyim çekeyim. Yokmuş. Oğlum kim bakıyor bana?
Şerefsiz.
Allah Allah. Kim bana böyle bir şeyler yapıyor ki? Ama işime geliyor. Oy, elmaslarıma bak be. Ay, sen mi? Orada birisi gördüm. Orada birisini gördüm. Lan. Oğlum bu nedir lan? Gelmiş ha. Abicim. Sana bu mu yok koydu acaba?
Abi ne yapıyorsun? Zaten zar zor düzelttim.
Oğlum ses mi geliyormuş?
Pardon. Pardon. Bak bakayım olmuş mu?
Oh. Abi gel. Gelmeyin yoksa burada başım belaya girecek. Hani bu portalı kapatalım. Şöyle. Tık tık.
Evet. Bir daha da gelemezsiniz. Ben devam edeyim kazma işlemine. Oğlum elmas buluyoruz ya. İki elmas bulduk. Bir keresinde de orada da bir sürü elmas bulmuştuk.
Yok sonra tamam sağ ol. Tamam.
Burada elmas siyah. Tamam.
Hadi Ferhat.
Anasının gücü.
Nereye?
Evet, kazalım. Ben. Oğlum elmas çıkıyor hep.
İşte Ferhat'a gideyim hem yardım ederim.
Oğlum.
Şimdi akşam hazır olması lazım ya. Ne için hazır olacağım?
Kim elması sever? Arkadaşlar yorumlarda söyleyin. Kim elmasları sever böyle? Ben Minecraft. Ne oluyor? Vurma lan! Kürekle döverim. Anam lan. Ay. Adamı kürekle dövüyorsun.
Mesajı sahibine götüreceğim ya. Vazgeçmeyeceğim diyorsun yani. Sen olsan senin için de vazgeçmem.
Bakalım bakalım.
O da benim abim.
Ama yanlış.
Babamın oğlu senin de olduğu gibi.
Aynen burada taşar taşar.
Ben aileme inanıyorum.
Burayı daha derin yapmalıyız arkadaşlar.
Ailemi seviyorum. Ne derdi babam?
Ben yanlış yapıyorum. Şurayı daha derin yapmalıyız. Yoksa yer yanar. Şuradaki toprakları temizleyelim aynen. Şöyle bas. Şunu kazalım. Ne? İki tane mi?
Aile her şeydir.
Abi. Ama az önce bir tane veriyordu.
Bunu hiçbir zaman aklımızdan çıkarmayalım.
Şimdi neden iki tane veriyor?
Hadi oğlum gel.
Aa. Daha altında var mı? Var. Yok yani. Karşımıza daha neler neler çıkacak. Baksana bir sürü kazdık. Bir bakalım. Ya abi burası olmaz ki. Ya ben burayı boşuna kazdım diyecektim de elması bulduk. Boşver. Burası almazlık sanırım. Arkadaşlar buraya. Ay elmas değil. Oo, 6 tane elmasımız var. Bizim yakacak şeyimiz yok. Buralarda var mıdır? Bakalım. Sandıkta, sandıkta. Oğlum sandığım olmuş. Bu ne ya? Annemin gibi besleniyor sanki. Gerçekten.
Ay,
Bunu koyalım.
Bu ne demek ya?
Bugün de böyle güzel güzel eşyalar yapalım. Oğlum ne zamandır hayvanlarımıza yemek vermiyoruz. Yemek yapalım. Bir de birazcık çiftçilik yapalım. Biraz çiftçilik yapalım. Tamam, şöyle şunları da al. Tamam abicim, ben ne yapmalıyım şimdi?
Sana bir şey getirdim.
Şimdi ben bunları ekeyim. Şunları böyle ekelim abicim. Tamam, orası. <laughs> Ekilmiyormuş arkadaşlar. Bir köylülerle takas yapmayı deneyelim.
Aleykümselam.
Videoda ne özü diyor.
Bir şey öğrenebildin mi Murtaza?
Yok ya vallahi.
Oğlum gece
Zaten var ya kafayı yiyeceğim sabahtan beri.
Havaya. Ama köylü köylü
Niye?
Ya ben bu Akif'in sülalesini tanıyamam.
köylü gelsene köylü. Baya dayağı yanacaksın. Neredesiniz? Aa, karanlık oluyor. Karanlıkta doğru evlere giriyorlar. Ama evde misiniz? Çıkın. Çıkın evden.
Bu böyle plakalı adamları olsun falan.
Çıkın. Ben de bunu sana çık demedim hadi.
İmkanı yok ya.
Hadi git işine ya.
Hele bak ya. Bir de sokağın başına arabayı bırakmışlar. Pahalıdır ha araba. Kimsenin umurunda değil. Ne bakan var ne soran.
Koş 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 koş. Tip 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 tip.
Artık nasıl bir para varsa.
Oo, ne haber köylü? Takas.
Akif'in adamlarından başka kim olacak?
Sen kuyucusun.
Demedim mi Akif abinin selamı var diye.
Ya işte Akif'in bundan haberi yok.
Altı deriye bir zümrüt.
Akif'in bundan nasıl haberi olsun Murtaza?
Benim zümrütlerim nerede?
Adam öldü.
Benim zümrütlerim nerede?
Ya işte Akif'i tanıyan kimsenin haberi yok abi. Hayır.
Zümrütlerimi almayı unuttum. Beni oraya detayıma gideceğim. Ama gitmeden önce şunları toplayayım.
İyi Murtaza.
Ama yine şunları böyle mi toplayayım?
Eğer başka bir şey var bu işin içinde diyorsan git bul o zaman.
Şöyle yumrukla. Şöyle. Ne oluyor? Hatta envanterim doluymuş ya ben de. Şunları koy. Şunları at. Bunu bizim artık işimize yaramıyor. Ben ne yapayım onları ya? Aa, tamam. Bakalım ne yapabiliyorum. Oo.
Kendi kendimize tanımadık herhalde mahalleyi.
Oy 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 oy. Çok işime yarar bunlar.
Başkası gönderdi diyorsan o zaman gideceğim onu bulacağım.
Tamam.
Anladın?
Bunlar bayağı iyi arkadaşlar. Ben ne zamandır video atmıyordum. Özür dilerim. Meşguldüm yani. Yani bizim de bir dersimiz var herhalde. Yani o yüzden.
Ama video atacağım. Biz ne yapacaktık? Zümrüt alacaktık. Yamattan biri. Önce zümrüt alalım mı? Bu envanterinde 9 tane zümrütümüz var. Şunu koy lapislerimizi.
Ne oluyor lan orada?
Böyle. Ben böyle bir şey yapacağım arkadaşlar.
Berat! Hayırdır canım, maç yayını mı var?
Arkadaşlar videomuzu kapatalım. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Yamaç abinin ricası abi.
Görüşürüz.